Sayın seyirciler, işverenin işçisine karşı uyguladığı ve çoğu zaman işçisinin kendi rızası ile işten ayrılmasını sağlamasını amaçlayan psikolojik yıldırma ve taciz davranışlarına mobbing deniliyor. Türkiye'de açılan mobbing davalarının sayısı ise on bine ulaşarak boşanma davaları ile yarışır hale geldi. Buyurun izleyelim efendim.
Muhsin, çay getir.
<laughs> Bu, buyur patron.
Ha, bu çay çok açık. Git bana yenisini getir.
Hemen patron. <laughs> Bu, buyur patron.
Eh, e, bu çay da çok demli. Git bana yenisini getir.
Oldu patron. <laughs> Bu, buyurun patron.
Ee, çaydan vazgeçtim. Git sen bana kahve yap ama bol tuzlu olsun.
Emredersiniz efendim. Bu, buyur patron.
He, iç bakayım şimdi onu.
Ben mi içeyim?
Evet.
Ee, ey.
He, bu arada senin mesaini on altı saate çıkardım Muhsin.
Çıksın patron.
He, iş yerinde oturmanı da yasaklıyorum artık.
Tamam, ben ayakta da dururum.
Allah Allah! Ya sen ne yüzsüz ne gurursuz bir insansın ya. Başkası olsa bu muameleye bir dakika dayanmaz istifa eder. Ama sen yüzüne tükürsem ya Rabbi şükür diyeceksin.
Vallahi derim.
Puh!
Ya Rabbi şükür.
Allah Allah! Bak Muhsin, iş yeri zararda. Benim eleman çıkartmam lazım. Gel kendi isteğinle istifa et, bana kıdem tazminatı falan ödetme. Bak bu daha başlangıç. Yoksa bu iş yerini sana zindan ederim. Bezdiririm oğlum seni, süründürürüm, canını okurum.
Vallahi patron, bu yıldırma taktikleri bana sökmez. Köpek muamelesi de görsem çok şükür bir işim var. Ayrılıp da işsizler ordusuna katılamam. Hiç kusura bakma yani.
Ah Muhsin ah, ben senin var ya.
Ben de senin patron. Ben de senin.
Ne?
Sayın seyirciler, Yunanistan'a yardım dayanmıyor. Henüz A B'nin hazırladığı ikinci yardım paketinden faydalanmaya başlamadan Yunanistan için elli milyar euroluk üçüncü bir yardım paketi gündeme geldi. I M F ve Avrupa Birliği'nin yoğun çabasının Yunanistan'ı değil, Euro'yu kurtarmak için olduğunun ise artık herkes farkında. Buyurun izleyelim efendim. Sevgili Yunanistan, sen rahat ol. Biz seni bu kötü durumdan kurtaracağız, inan bize. Kurtaracaksınız değil mi?
Tabii canım, sen kendini Avrupa Birliği'nin güvenli kollarına emanet et yeter. Üçüncü yardım paketini hazırladık bile.
Bir yardım paketi daha mı vereceksiniz? Tabii ya. Senden yardım paketini mi esirgeyeceğiz? Aşk olsun yani.
Ya Avrupa Birliği zaten bunun için var Yunanistan.
Yani sen orada daha memuruna maaş ödeyemezken bizim gözümüze hiç uyku girer mi sanıyorsun Yunanistan? Ya vallahi çok duygulandım ha. Beni bu kadar önemsediğinizi bilmiyordum yani.
Aa, sen bizim göz bebeğimizsin, canımızsın bizim canımız.
Eh hadi bakalım. Sen şu elli milyar euroyu al bakalım. Borçlarını kapatırsın biraz bununla. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun. Yani halkımın bu paraya gerçekten çok ihtiyacı...
Aa, hazır borç demişken senin şu bizim bankalara olan borcunu da bir tahsil edelim değil mi ama Yunanistan? Hı?
Nasıl yani?
Yani hazır paran da varken alayım ben o elli milyar euroyu. Hop tamamdır.
Evet, üçüncü yardım paketinde hayırlı uğurlu olsun Yunanistan'cığım.
<laughs> Hadi iyisin iyisin. Yine beli doğrulttun Yunanistan. Şanslı seni.
Çok şanslı canım.
<laughs> Şanslı şanslı.
<laughs> Vallahi bir şey doğrulttuk ama nasıl doğrulttuk, ne yaptık? Ben hiçbir şey anlayamadım bu işten ya. Sayın seyirciler, geçenlerde Ankara'da patlayan bir bomba korku yarattı. Bomba ses bombasıydı. Ama her zaman ucuz atlattık dedirten ses bombası bu kez vatandaşları korkudan havalara sıçrattı. Neden mi? Buyurun hep beraber izleyelim efendim.
Gemilerde talim var Bahriyeli. Abu! Anam!
Playoff'a üç puan önde girdik mi kimse bizi yakalayamaz, söyleyeyim sana.
Ya bak ne yaparlar erken öten horozu. <laughs> Allah!
Allah!
Eyvah!
Allah!
E, ne varmış öğle yemeğinde?
Ya ne olacak? Tavuk, pilav, salata. Allah!
Anam!
Ne, ne oluyor ya?
Sayın seyirciler, üçüncü ses bombası da işte bu fabrikanın önünde patladı. Bu ses bombalarının bildiğimiz ses bombalarından farkı bom diye değil, zam diye patlamaları. Şimdi vatandaşlar yüreklerini ağzına getiren bu ses bombalarını koyanların bir an önce bulunmasını istiyorlar. Zam! Allah! Bir tane daha patladı.
Sayın seyirciler, bazen mecliste öyle kavgalar olur ki kavgadan sonra vekiller bana işte bunu attılar dedikleri şeylerle kamera önünde görülürler. Buyurun izleyelim efendim.
Ya sayın vekilim, inanın kıskandırıcı bir koleksiyonunuz var yani.
<laughs> Teşekkür ederim Vahitçiğim. Yılların birikimi tabii. Birkaç dönem sonra senin de böyle bir koleksiyonun olur, merak etme.
Yok Mümin abi nerede? Seninki tarihi oturumların bir mirası. Oo, işte o meşhur dolma kalem bu değil mi? Rahmetli Candemir Bey'in he?
Ya tam otuz beş sene önceydi. Kürsüde yerden yere vuruyorum bunları, tamam mı? Candemir Bey fırlatıp atıyor dolma kalemini. <laughs> Şansa bak, <laughs> kalem ağzıma giriyor. <laughs> Az daha yutacaktım biliyor musun? Sende kalsın demişti rahmetli. Bir demokrasi hatırası oldu işte benim için bu da. Ne yaparsın?
<laughs> e, ya bu ya bu. Oo, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki ünlü komisyon çatışması değil mi?
E tabi gençliğin de payı biraz da var Vahitçiğim bunda. Yeni seçilmişiz, ateşliyiz biliyor musun? Mükremin Bey de öyle. Nasıl oldu, nasıl çektik, nasıl sıktık, yemin ediyorum Allah korumuş ya. Kurşunlar var ya böyle havada çarpışıyordu. İşte sonucu da bu.
Allah Allah ya. Aa, aa, e, ben, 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 ben bunu hiç görmemiştim Mümin abi. Canlı mı bu ya?
<laughs> Bir zamanlar canlıydı diyelim. Ya da maket, bilemiyorum. Aradan tabii geçmiş doksan sene. Bunun için bizim kendi kökümüz saydığımız demokrasiperver fıkraya oy veren ilk seçmendir diyorlar. Bir mitingde eziliyor bu, tamam mı? Sonra içini doldurmuşlar güya samanla da. Ondan sonra derken bana kalıyor işte. Öyle derler. Tevatürdür belki de, ne bileyim.
Canlı gibi ya Mümin abi.
Canlı olan, kanlı olan hep yaşaması gereken demokrasidir Vahitçiğim. Bizler gelip geçeceğiz. Gel bak, yengem bize rahmetli Genel Başkan Taceddin Bey'in atına su verdiği kovada bir çay yapsın da içelim. Gel bakalım gel.
<laughs> İçelim Mümin abi.
<laughs> Gel bakalım. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.